Evet. Evet, ben döndüm. Arkadaşları bekliyorum. Ben döndüm. Arkadaşların gelmesini bekliyorum. Konuşacağız. Hande Erçel ve Kerem Bursin konuşmaya devam ediyoruz değerli takipçiler. Şimdi sizin en çok sorduğunuz konuyla ilgili düşüncelerimi, fikrimi söyleyeceğim ama öncesinde başlıktaki konuyla ilgili konuşmamız lazım. Arkadaşların gelmesini bekliyorum. Herkes gelsin. Konuşacağız. Evet. Ben bir yerde görmüştüm. Şunu bir daha yollasana Buse Tekin. Yazını bir daha göndersene. Buse Tekin bir daha göndersene. İnternet kötü diyor Öykü. Sıranur Sarıtaş merhaba. Merhaba. Ya maalesef Türkiye'de internet hizmetleri çok iyi değil. Nedense işte pek çok. Ben bir kere bir ara 8 Mart gecesi Kerem Hande ile çiçek göndermiş. Benim üzerine ise seni hep sevecek olan Kerem diye yazmış. Ama ben Hande ile bir daha yolla. Nasılsınız diyor. Çok teşekkür ederim. İyiyim, iyiyim. Arkadaşlardan gelen soru bir daha yollasana Buse Tekin. Son cümlesini okuyamadım. Kerem yapar. Sevecek olan Kerem diye yazmış ama Hande ne yazmış, ne aramış, Kerem saatlerce telefonu ve Kerem Buse Tekin aldığı bir duyumu ya da okuduğu bir detayı anlattı. 8 Mart'ta Kerem Hande'ye çiçek göndermiş. Dünya Kadınlar Günü'nde ve seni her zaman sevecek olan diye not yazmış ama Kerem, Hande dönmemiş ona diye. Ben inanmadım, Buse Tekin bu kadar bilemez. O haber magazine gel diye bir sayfada paylaşıldı diye bir başka takipçi yazdı. Evet arkadaşlar, çeşitli iddialar var. Dün gece birisi bana ısrarlı bir şekilde yazıyor. Her yerden yazıyor. Telefonumu nereden bulmuş? Telefon numaramı nereden almış? Şaşırdım. Telefon numarama da mesaj gönderiyor. Barıştılar. Bilal abi barıştı. Hande ile Kerem barıştı. Sen paylaş. İlk sen paylaş. Biz çocuk muyuz ya? Biz çocuk muyuz? Sen barıştılar diyorsun diye ben onu paylaşır mıyım? Ben ayrıldıklarına inanmıyorum ki bir kere. Yani bunu kendisine de cevap yazdım. Sen ne saçmalıyorsun ya? Böyle haber mi yazılır ya? Ne demek istiyorsun kardeşim? Git Allah'ını seversen. Gecenin bu saatinde saat 12 olmuş barıştılar diye. Yani bir de böyle çocuklarla, yani çocuk mu değil mi bilmiyorum ama böyle çocukça, safça insanlarla uğraşıyoruz. Bilal abi Hande ile Kerem barıştı. Bunun haberini, paylaşımını yap. Ne zaman ayrıldılar da ne zaman barıştılar? Ayrıldıklarını bir deklare etmediler ki.
Bir tek Hande'nin takipten çıkması, ona kadar herkes onların birlikte olduğunu savunuyordu, inanmak istemiyordu ayrılıklarına. Şimdi Söylemezsem Olmaz'da bugün bir şey yayınlandı. Söylemezsem Olmaz programına bir video gelmiş. Söylemezsem Olmaz programı ekranda magazini en diri, diri tutan program. Başka magazin programları da var ama Söylemezsem Olmaz'ın ayrıcalığı, güzelliği çok dinamik. Çok dinamik. Yani konular üç yorumcu tarafından enine boyuna irdeleniyor, konuşuluyor, tartışılıyor ve fikirler üretiliyor. O yüzden insanlar Söylemezsem Olmaz programını hakikaten ya ekranda ya da ekranda olmazsa videolarda, YouTube'da videolarını takip ediyorlar, izliyorlar ve o yüzden de böyle ilginç görüntüler onlara gönderiliyor. Bu görüntüler mücevher reklamının setinde çekilmiş. Hande Erçel'in oynadığı Atasay Mücevher reklamının setinde çekilmiş. Hande Erçel set kurulmuş, görüyoruz, ışıkçı falan görüyoruz orada. Gelip geçen bir iki kişi de görüyoruz, set çalışanı. Hande Erçel firmanın sahibi Atasay Kamer'le ayaküstü konuşuyor. Uzun bir konuşma. Bu çekilmiş. Samimi bir konuşma. Yani bir patron çalışan ilişkisi de olabilir orada. Detayları bilmiyoruz. Ne konuşuyorlar, ne ettiler, ne yaptılar. Ayaküstü samimi bir şekilde bir konuşma, uzun bir konuşma. Ve bu orada gizlice sette bulunan birisi tarafından çekilmiş ve Söylemezsem Olmaz programı bu videoyu eline geçirmiş ve ekrana getirdi, yayınladı. Bu video yayınlanırken Seren Serengil, Bircan Bali ve Arto, sevgili Arto, Hande Erçel ile Kerem Bursin ayrılığının Atasay Kamer'le bir ilişkisi söz konusu olabilir mi Hande'nin, o yüzden mi ayrılık gerçekleşmiştir diye konuştular. Yorumlar yaptılar, konuştular. Bircan Bali dedi ki Yasemin Özilhan özentisi dedi Hande Erçel için. Yasemin Özilhan da Türkiye'nin en büyük holdinglerinden Anadolu Endüstri Holding, Anadolu grubunun sahibinin oğlu İzzet Özilhan'la bir beraberlik yaşamıştı ve sonra o aileye gelin gitmişti. Türkiye'nin en zengin birkaç ailesi, en zengin.
O aileye bir oyuncuyken Yasemin Özilhan ve Yasemin Özilhan, Hande Erçel, Kerem Bursin, İzzet Özilhan çok iyi arkadaşlar. Kerem'in arkadaşlığı. Kerem, Hande Kerem sayesinde tanıdı onları. Bir tesadüf bu. Yasemin Özilhan özentisi dedi Bircan Bali. Yani o şekilde belki bir ilişki kurmak istiyor demek istedi Bircan. Daha çok konuyu açmadı. Seren Serengil, Kamer bilerek çektirmiş olabilir mi bu görüntüyü dedi. PR için, reklam için konuşulsun anlamında. Bircan Bali birini bulmadan birini bırakmaz demiştik dedi. Bu video şak diye oturdu söylediklerimize dedi. Ve Arto da güzel yorum yaptı. O da dedi ki işte ateş olmayan yerden duman çıkmaz filan falan. Şimdi arkadaşlar öyle de ne olduğu belli değil tabii. Ne olduğu belli değil. Yani burada Hande Erçel'e hiçbir şekilde Kerem Bürsin'den ayrıldı, mücevher firmasının sahibiyle aşk yaşıyor filan diyemeyiz. Böyle bir şey demeye kimsenin hakkı yok. Bu o anlamda bir kanıt değil. Bu sette firmanın sahibiyle konuşuyor. Ha şöyle de konuşuldu programda. Yani firmanın sahibinin orada ne işi var? Reklam filmi çekiminde ne işi var? Çünkü gidebilir adam. Çünkü Hande Erçel çok önemli bir isim. Oyuncu olarak çok önemli bir isim. Onu onurlandırmak için firmanın sahibi de orada olabilir. Bunda bir sakınca yok. Reklam çekimlerine firma sahipleri gitmez diye bir kural yok. Gidebilir yani. Çünkü firmanın da çok büyük önem verdiği bir reklam kampanyası Hande Erçel'in oynadığı ve Hande Erçel'e de 10 milyon liranın üzerinde bir ödeme yapıldığı konuşuluyor. İnsanın o kadar para verdiği, milyonlarca lira ödediği bir reklam filmi setine gitmesini patronun normal. Çekim değil lansman gecesiydi diyor arkadaşlar. O zaman lansman gecesi ise patronun orada olmasından daha doğal bir şey yok. Çekim gibi duruyor sanki. Orada ışık falan da var. Set ekibi gibi duruyor o arkadaşlar. O video çekilen yere sırtı dönük arkadaşlar set ekibinden gibi. Lansman gibi çekimi ise patron orada olması son derece doğal. Eğer çekimse de olabilir. Kimse bir şey söyleyemez. Bu arada Atasay Kamer'in, yani Atasay firmasını kuran adamcağızın torunu Atasay Kamer. Şu anda şirketin birkaç tane mücevher firması, birkaç tane büyük firma iç içe geçmiş. Orada çok önemli bir görevi var bu Atasay Kamer'in, şirketin CEO'su. Bu adamcağız 4 yıldır bir hanımla, güzel bir hanımla, eli yüzü düzgün bir hanımla, cemiyette tanınan bir hanımla ilişkisi var Atasay Kamer'in.
Yani o hanımın burada ismini söylememe gerek yok. O hanımla ilgili değil bu konuşmamız. Ama Atasay Kamer'in de böyle bir düzgün ilişkisi var. 4 yıldır devam eden. Tabii yani ne olacağını bilemeyiz. Evlenecek mi, evlenmeyecek mi? Onların kendi özel hayatları. Konumuz o değil. Asla o değil konumuz. Ama şimdi burada yani Hande Erçel'i konuşurken, böyle iddialarla ilgili konuşurken bunu da söylemek bizim görevimiz, borcumuz. Adamcağızın böyle bir ilişkisi var. Bundan ötesini de Atasay Kamer kimdir diye soruyorlar. Bu genç 36 yaşında, Londra'da yönetim ekonomisi okumuş. New York'ta işletme yönetimi üzerine yine lisans okumuş, üniversite okumuş. Ve son derece kültürlü, altyapısı olan ve firmayı büyüten, 7 senedir firmayı o yönetiyor. Firmayı büyüten, geliştiren akıllı bir çocuk. Başarılı, başarıyla birlikte ismi de büyüyor bu delikanlının ve serveti de büyüyor. Tabii ki ona dışarıdan çeşitli şekillerde ilgi gösterenler olabilir ama bu iddialar var diye Atasay Kamer'in özel hayatında ki hanımefendiye hiç kimse bir şey söyleyemez. O kendi seçtiği, 4 yıldır beraber olduğu insan. Dolayısıyla Hande Erçel ile Atasay Kamer'i birbirine yakıştırırken, iddialarda bulunurken bu adamcağızın zaten bir özel hayatı olduğunda unutmamak lazım ve saygı göstermek lazım. Bence Hande Erçel bir ilişki içindeyken asla ama asla, hele ki iş yaptığı insanla asla böyle bir şey yapacak bir karakter değil. Bunu da altını çizeyim. Böyle bir şey hayatta yapmaz. Hiçbir zaman böyle bir şeyin içine girmez. Bu da benim fikrim. Ben size DM'den ve 5-6 video... Lütfen onu bir daha atsana bana DM'den canım. NHA söyle Bilal abi, yorumlarını düşüyor mu? Lütfen cevap verir misiniz? Söyle canım. Söyle. Hep konuşup hem yorumlara cevap veremiyorum. Ben söylüyorum, Banu Duymaz. Ben söylüyorum. Biraz derin araştırırsan kadıncağızla birlikte fotoğraflarını da göreceksin. Çok da güzel ikili fotoğrafları var sevgilisiyle.
Bak Gece Mavi ne diyor hepinize? Boş yapıp iftira atmayı ne zaman bırakacaksınız diyor. Herkes iftira atmıyor canım. İftira atan herkes öyle bir şey yok. Bazı arkadaşlar ilişkisi vardır diye diyor. Bilal abi ayrılmamaları ihtimali yüzde kaç? Öykü Akgül, istatistik dersim benim iyi değildi üniversitede. Ayrılmamaları ihtimali yüzde kaç olur böyle şey? Sağnur Sarıtaş, adamın adı Atasay işte. Atasay firmasının sahibi Atasay Kamer. Atasay Kamer. Onların babaları da Atasay, dedeleri de Atasay. Denizli'li varlıklı bir kuyumcu ailesiymiş bunlar zamanında. Büyümüşler. Bak Hanker barıştı ki. Sen miydin gece bana yazan Hanker barıştı diyen yoksa ya? Abi aylar aylar oldu sen gözden kaçırmışsın diyor Banu Duymaz. Nasılsın küçük bir oğlun ne yapıyor? Çok tatlı maşallah. Sağ ol canım benim, teşekkür ederim. İyi. İyi, çok iyi. Çok iyi. Peki arkadaşlar, Instagram'da da canlı yayın yapacağım. Orada buluşuruz, olur mu? Oraya gelirsiniz. Bazı sorulara da orada cevap veririm. Çok teşekkür ediyorum. Dün Sinem Yıldız'la yaptığımız söyleşiyi lütfen YouTube'dan izleyin. Sinem Yıldız'ın çok ilginç fikirleri var bu konuda da. Gülşen konusunda da konuştuk. Gülşen'in de son günlerde çok gündeme geldiğini biliyoruz. Gülşen konusunda da konuştuk. Peki arkadaşlar. Hepinize, hepinize, hepinize kucak dolusu sevgiler.